Günaydın, günaydın. Günümüz aydın olsun inşallah. Hayırlı bir gün olsun. Güzel bir haberle başlıyorum. İnşallah güzel olmasını diliyoruz. Güzel olmasını istiyoruz. İki arkadaşımız katıldı aramıza. Olesea Moldovyalı, 42 yaşında. Olesea hoş geldin. Mehmet 44 yaşında. Antalya'da şu an sera işleriyle uğraşıyor.
Aynen, aynen öyle.
Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkürler. Sizleri gördük, daha da iyi olduk.
Sağ olun.
Sizlerin hayranınız her gün hanım izler ve akşamlarda bana teyit eder.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun sizden. İyi ki varsınız.
Hanım dedi çünkü ikisinin, çiftin iki erkek çocukları var. Mustafa ve Umutcan. Tabii. Mehmet Urfa'ya gittiğinde ailesi gelin olarak tıpkı Melek Hanım'ın söylediği gibi biz yabancı gelin istemiyoruz. Gelin olarak Rus gelin mi getirdik? İstemiyoruz. Ne seni ne de onu demişler. Bunun üzerine Mehmet ailesine resti çekip karısını da almış. Antalya'ya yerleşmişler. Orada yaşamaya başlamışlar. Hiç kimse, aileden hiç kimse bu evliliğe, bu birlikteliğe onay vermemiş. Burada bir şey var. Olesa'nın ailesi de Mehmet'i istememiş.
Aynen.
İki taraf da birbirini istememiş. Ama Mehmet'in ailesi çok sert çıkmışlar. Sonra mecbur kalıp ayrılmışlar. Aileler anlaşamayınca öyle oluyor. İki çocuğa rağmen niye boşadınız birbirinizi? Neden ayrıldınız?
Şimdi Seda Hanım, öncelikle hayırlı programlarınız olsun, hayırlı günleriniz olsun. Cümleten hoş geldik hepimiz beraber. Benim hayat hikayem 2006'dan beri
Hı.
Olesea Hanım'ı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tanıştık. Orada beraber bir hayatımız oldu.
Güzel.
Sonra nikah yapmak istedik.
Caner iyi izle, geleceğini izliyorsun.
Aynen. Sonra nikah yapmak istedik. Orada nikah yapamadık. Evraklar olmadığı için Türkiye'ye gidelim dedik. Türkiye'de yapalım diye. Türkiye'ye getirdim. Hemen ailemin karşısına çıkartınca benim annem şoka girdi. Sen bu kadın kimdir? Yani sen bunu nereden getirdin? Tanıştım. Kıbrıs'tan getirdim dedim. Rusya, kendisi Rus.
Heh.
Yok bu olmaz. 2 sene orada yaşadık. Benim büyük oğlan doğdu, Mustafa.
Hı.
Nikahsız yaşadık ve evraksız yaşadık.
Ah canım ya.
Ne doktora götürebiliyordum, ne çocuğu doktora götürebiliyordum, ne kimliğini çıkartabiliyordum. Ondan sonra olmadı. Baktım ailem
Bir kadının memleketi neresi olursa olsun yine çileyi çeken kadın oluyor kardeşim. Kadın her yerde kadındır benim gözümde.
maalesef. Maalesef.
Kadın kadındır ya.
2 sene sonra hanımımı alıp Kaçtık.
Evet.
Resmen kaçtık yani. Kaçtık, Moldova'ya gittik.
Evet.
Moldova'ya da orada evraklarımı ben hazırladım. Orada nikahımızı yaptık. Bir 5 sene orada yaşadık.
Hı.
Ondan sonra geri bir dönüş yaptım. Çünkü eşim rahatsızlandı orada. Buradan giderken rahatsızmış, bilmiyorduk. Orada 18 sefer ben hitatik kis ameliyatı yaptım. Hitatik kis, evet.
Ah canım. Olesea geçmiş olsun bu arada.
Yani her tarafı darmadan, paramparça.
Ama adam da adam çıkmış yani. Bırakmamış.
En son arkadaşlarla bir görüştüm Türkiye'de. Getir dedi eşin burada, hani buradaki doktorlarımız da bizim hani atamızın bir lafı vardır.
He.
Bizi Türk hekimlerine emanet edin.
Allah razı olsun.
Getirdim. En son Antalya'da eşimi 7,5 saat ameliyattan sonra çok şükür bu 5 senedir daha bir şeyi sıkıntısı yok.
Hı. Çok şükür.
Ama şöyle bir durum var. Tabii bu da maddiyettir. Her şey maddiyet olunca yetemedim. Yetmeyince ne yapabilirsin? Boşanmak zorunda kaldım. 2 tane çocuk var ortada.
Meleğin dediklerini mi duyuyoruz acaba dün? Meleğin söyledikleri mi acaba dün?
Beni duyuyorsunuz.
Yetemedim, yetiremedim.
Aynen öyle.
Yani yetemeyince ne oluyor? Mecburen gözlerim de başka bir tarafa kaydı. Hani yetmiyor insan. Bir başka bir evlilik geçirdim. 12 gün evli kaldım. Ama unutamadım. Onları memleketine göndermiştim küçük oğlanla beraber.
Mehmet Olesea ile yollarını ayırmış, aileler istemeyince, özellikle de Mehmet'in ailesi istemeyip hiç destek vermeyince kala kalmış ve ayrılmak zorunda kalmışlar.
İstemeyince evet, Urfa'da yaşayamıyoruz.
Bu arada bir evlilik yapmış, ikisi yollarını ayırdıktan sonra tabii.
Aynen.
Mehmet bir evlilik yapmış, o evlilik ancak 12 gün sürebilmiş. Tekrar Olesea ile evlenmek istiyor.
Evlenmek istiyorum. Eşimi geri getirdim. Eski eşim, yeni eşim, son eşim. Moldova'dan geri unutamadım, unutamıyorum, olmuyor.
Yapamadın yani.
Yani sonuçta 2 tane çocuğumuz da var. O çocuklar için size sığındık. Hem barıştırın bizleri. Kendi ailesi de istemiyor beni.
Evet.
Benim ailem zaten hiç söylemeye bile gerek.
Şimdi Olesea'nın ailesi sen ayrıldıktan sonra bu istememeye başladı.
Aynen. Onlar önceden hani tepkiliydi ama tepkiliydi.
Haklılar. Haklı.
Sonradan iyice tepkileri arttı.
Tabii. Haklılar. Olesea, istiyor musun tekrar evlenmek?
İstiyorum. Kocamı seviyorum.
Çünkü iki çocuk var.
Onun kadar kimse sevmedim bu hayatta. Yani çocuklarım da var. Ben normal mesela evrak yok, bir şey yok. Ne doktora gidebiliyorum, ne bir şey yapabiliyorum. Bazen diyorum biz hepsi aynı Allah'ın altında yaşıyoruz. Bu adama bir şey olursa ben ne olacağım? Mesela yani
Peki Mehmet'le ayrıldığınızda Mehmet gidip başkasıyla evlendiğinde sen
Mecburiyet var, sevgi yok.
yok.
memleketine mi döndün?
Evet.
Ah canım ya. En zor olan da bu.
Döndüm.
Yani o acıyı zaten ben yaşattığıma ben bin pişmanım. Hani ne kadar da her Allah'ın günü özür diliyorum, her Allah'ın günü ayaklarını bile öpüyorum ama yok. Yani kırık kalıyor orada.
Evet tabii.
Tamir edemiyorsunuz.
Kalp kırıldı.
Şimdi Mehmet'le Olesea'nın durumu, çocuklar burada Anastasia ne anladın? Bak üzülmüş, kalbi kırılmış.
Bence bu çok haklısızlık. Yani akrabası onları en az çocuklar için bu yapmasaydı. Yani çok haklısız.
Değil mi? Olesea, Anastasia geldi. Caner Rusya'da çalışırken Anastasia'ya aşık olmuş. Gençler birbirini seviyorlar. El ele burada oturuyorlar. Fakat Caner'in annesi Melek tıpkı Mehmet'in annesi gibi asla ve asla olmaz. Kültür farkı var, yapamazsınız. Bu iş olmaz, onay vermiyorum diyor. Ne olur?
Biz bütün dünya savaştık diyelim yani ama
Sonuçta beraberiz.
yani bir insan birbirini seviyorlar, hiç kimse karşı geçmez yani hiç kimse bir şey yapamaz esasında da. Ama aile çok önemli. Yani aile önemli.
Peki senin mesela Anastasia'yı görüyorsun, maşallah su gibi çok güzel gencecik bir kız.
Bizim kızların çok güzel.
Ona vereceğim bir tavsiye var mı yaşadıklarından yola çıkarak?
Yani kendime seviyorsa, gerçekten kalbinden içi seviyorsa bu adamla vazgeçme, savaş onunla. Ya Allah var ya sizin her şey versin mesela mutluluk, sizin hiçbir zaman ayrılmasın. Yani ben çok şey söylemek istiyorum bazen mesela Türkçe konuşuyorum, heyecanlanıyorum için yani biraz.
Biz seni anlıyoruz hayatım. Biz seni anlıyoruz. Bir kere çok...
Allah mutluluk versin, Allah sizi ayırmasın.
İnşallah.
Olesea, bir kere çok güzel bakıyorsun. Yani enerjin çok güzel. Sevdik seni.
Ben de sizi çok seviyorum.
Biz senin için de her şeyi yaparız burada.
Allah razı olsun, ben sizin ayakları öperim. Böyle bir şey olursa.
Ay estağfurullah.
Ben 17-18 sene Türkiye'de ama hiçbir şey yapamıyoruz.
Estağfurullah.
Yani hiçbir şey yapamıyoruz. Yani bir evrak çıkaramıyoruz, bir evlenemiyoruz.
Allah Allah. Tekrar tekrar evlenecekler.